Evet, tablet pazarı her ne kadar akıllı telefonlar kadar yoğun bir tempoya sahip olmasa da üreticiler arasındaki rekabet tüm hızıyla sürüyor. Özellikle hibrit çalışma modellerinin yaygınlaşması ve dijital eğlence tüketiminin artması güçlü ve çok yönlü tabletlere olan talebi önemli ölçüde artırmış durumda. Xiaomi bu dinamik pazarda kendine sağlam bir yer edinmiş oyunculardan biri. Şirket Xiaomi Pad 7 Pro modeliyle çıtayı bir kez daha yukarı taşımayı hedefliyor. Serinin önceki modellerinde yakalanan başarıyı bir adım ileriye taşıyan bu yeni cihaz hem üretkenlik hem de eğlence odaklı kullanıcılar için dikkat çekici donanım ve özelliklerle geliyor. Peki teknik özellikleriyle de kağıt üzerinde etkileyici görünen Xiaomi Pad 7 Pro gerçek kullanımda da aynı etkiyi yaratabiliyor mu? Bugün bu incelemede cihazın sunduğu deneyimi tüm yönleriyle ele alacağız. Bakalım Xiaomi'nin yeni amiral gemisi tableti vaat ettiği performansı gerçekten sağlayabiliyor mu? Evet, Xiaomi Pad 7 Pro ilk bakışta tasarımla premium hissiyat uyandıran metal gövdesiyle öne çıkan bir tablet oluyor. Üstelik bu metal yapı tek parça yekpare bir tasarımla geliyor. Bu da hem şıklık hem de sağlamlık açısından artı puan kazandırıyor bize. Cihazın üzerinde 11.2 inçlik geniş bir ekran yer alıyor ve sadece 6.2 mm kalınlıkta olduğunu söyleyeyim tabletin. Böylece pek çok akıllı telefondan bile daha zarif bir profil sergilediğini söyleyebilirim incelik bakımından. Yine ağırlığı ise 500 gram seviyesinde. Bu da onu kolay taşınabilir bir tablet haline getiriyor. Tasarımın bir diğer dikkat çekici yönü ise arka tarafta göreceğimiz şu kamera sistemi. Burada arka kısımda yer alan 50 megapiksel ana kamera tablet standartlarının oldukça üzerinde bir çözünürlük sunuyor, onu söyleyeyim. Ön kamera ise 32 megapiksel şeklinde burada tam ortada yer alıyor. Bu da video görüşmeleri için ve işte çevrim içi toplantılar için yüksek kaliteli bir görüntüleme deneyimi sağlıyor. Tablet pazarında genellikle bu tür üst seviye kameralara çok fazla rastlamıyoruz. Tabletin ses performansı da gerçekten önemli. Burada baktığımızda tabletin üst ve alt kenarına yerleştirilmiş 4 yönlü hoparlör var. Çok yönlü ve zengin bir ses performansı olması açısından, sunması açısından bu da tablet için önemli bir diğer detay. Şimdi cihazın öne çıkan yanlarından biri de bu masada gördüğünüz aksesuarlar. Aksesuar uyumluluğu konusunda da çeşitli yeteneklere sahip Xiaomi Focus Pen, şu kalem ve diğer yandan Xiaomi Focus Keyboard burada yer alıyor. Bu pen doğal ve akıcı bir yazma çizim deneyimi sunarken Focus Keyboard kılıfı da tableti adeta bir dizüstü bilgisayara çeviriyor diyebilirim. Özellikle konumlanma noktasında ben oldukça beğendim.
Kalem de manyetik olarak tabletin üzerine yine veya alt kısmına nasıl tutuyorsunuz ona göre tutturulabiliyor. Bu da taşımayı kolaylaştıran avantaj yaratıyor. Şimdi bu klavyeyi ben özellikle çok beğendim. Üzerindeki metal çift menteşesiyle sağlam bir şekilde tablete oturuyor, güçlü bir şekilde duruyor ve 0 ile 124 derece arasında ayarlanabilir bir açı sunuyor. Bu da oturuş pozisyonunuza göre kullanım noktasında size kolayca uyum sağlıyor. Yani çok kolay bir şekilde çalışma ortamınıza yaratabiliyorsunuz. Ayrıca klavyede arka ışıklandırma da var. Bu da size karanlık ortamlarda çok rahat bir çalışma imkanı yaratıyor diyebilirim. Ancak bir eksiklikten bahsetmek gerekirse klavye kapağını şöyle tamamen geriye katlanamaması tableti elde kullanmak isteyenler için konforu düşürebilir, onu söyleyeyim. Böyle durumlarda klavyeyi çıkartmanız lazım. Bunu tablet olarak elinize alacaksınız. Bu da özellikle seyahatlerde ya da hareket halindeyken aksesuarı saklamak için ayrı bir çözüm ihtiyacı doğuruyor. Onu da belirtmek lazım. Bunu bu şekilde klavyesiyle beraber taşıyacaksınız. Kapatıp öyle taşımanız gerekiyor. Yine de genel olarak bakıldığında bu aksesuarlar Pad 7 Pro'yu yalnızca bir eğlence tableti değil, üretkenliğe odaklı güçlü bir araca dönüştürebiliyor. Ancak hatırlatmakta fayda var. Focus Pen ve klavye aksesuarları cihaza dahil değil, ayrı olarak satılıyor. Şimdi tableti elinize bu şekilde aldığınızda arka tarafa tabii ilk bakışta dikkat çeken detaylardan biri kamera sistemi oluyor. Az önce de zaten kısaca bahsetmiştim. Tabletlerde kameralar genellikle akıllı telefonlardaki kadar ön planda olmasa da Xiaomi bu alanda beklentilerin ötesine geçen bir deneyim sunmayı başarmış diyebilirim. Çünkü arka kamerada yer alan kamera 50 megapiksel çözünürlüğünde. Bu da tablet dünyasında pek alışık olmadığımız yüksek bir seviye. Yapay zeka destekli bu sensör iyi ışık koşullarında oldukça canlı ve detaylı fotoğraflar çekebiliyor. Özellikle belge tarama, not alma ya da hızlı anları yakalama gibi günlük işler için fazlasıyla yeterli bir performans sağlayabiliyor. Zaten Xiaomi kamera uygulamasında belge tarama özelliğini ilk sıraya konumlandırarak bu kullanım senaryosunda öncelik tanımış durumda. Ayrıca fotoğraf ve video çekimleri sırasında yüz güzelleştirme ve kusur düzeltme gibi yapay zeka destekli rötuş özellikleri de kullanılabiliyor. Bu tarz yazılımsal detaylar özellikle iş amaçlı kullanımlarda konfor ve profesyonellik sağlıyor. Gerçekten kamera konusunda bu anlamda oldukça beğendiğimi de ben söyleyebilirim. Gerçekten başarılı bir dokunuş olmuş. Ön kameraya geldiğimizde orada da benzer bir hamle görüyoruz. Ön kamerada da 32 megapiksel çözünürlüğünde bir kamera yer alıyor. Bu kamerada ultra geniş açıya sahip. Özellikle video konferanslar, çevrim içi toplantılar ve uzaktan eğitim senaryoları için oldukça ideal olduğunu söyleyebilirim.
Yine geniş açı sayesinde birden fazla kişi de rahatlıkla kadraja sığabiliyor ve görüşmelerde daha ferah bir görüntü deneyimi sunuyor. Xiaomi'nin yazılım tarafındaki optimizasyonları sayesinde baktığımızda düşük ışık koşullarında da kabul edilebilir görüntü kalitesi elde edebiliyor arka kamerayla. Ön kamerada da yüz kusurlarını azaltan yapay zeka destekli güzelleştirme seçenekleri de yer alıyor. Bunu da söylemiş olayım. Yani kısacası Xiaomi Pad 7 Pro'nun güçlü kamera sistemi bu tableti sadece eğlence amaçlı değil, iş ve eğitim odaklı bir cihaz haline de getirmeyi başarmış. Bu anlamda özellikle uzaktan eğitim noktasında çokça tercih edilebilir diye düşünüyorum kameralarıyla beraber. Peki ekran nasıl? Ekran bize neler sunuyor? Şimdi Xiaomi Pad 7 Pro dediğim gibi başta da 11.2 inç boyutunda bir ekrana sahip ve bu ekran 3.2K çözünürlüğünde bir bize çözünürlük sağlıyor. Bu da oldukça yüksek. Panel 144 Hz tazeleme hızına sahip ve bu sayede görüntü akıcılığı açısından oldukça başarılı bir deneyim sunduğunu söyleyebilirim. Ekran zaten oldukça canlı bir renk üretimine sahip, derin siyah tonları ve yüksek kontrast oranıyla dijital içerik tüketimini adeta görsel bir şölene dönüştürüyor diyebilirim. Gerçekten kamera performansının yanında ekranıyla da beğendiğim modellerden bir tanesi oldu. Gerek dizi film izlerken gerek sosyal medyada gezinirken bu kalite kendine net bir şekilde hissettiriyor. Kullanım noktasında da yine 144 Hz'lik yüksek yenileme hızı kullanıcıyı arayüzünde dolaşırken de uygulama arasında geçiş yaparken de destekliyor ve oyunlarda da yine üst düzey bir akıcılık sağlıyor. Tabii bunun yanında Xiaomi bu ekranın sunduğu HDR10 Plus ve Dolby Vision desteğini de yer vermiş ve öyle önemsemiş ki logolarını da tabletin üst çerçevesine bile yerleştirmiş. Bunu da buradan görebiliyoruz. Cihazı dış mekanda kullanmak isteyenler için de iyi haber var. Ekran 800 nite kadar çıkabilen tepe parlaklığıyla güneş ışığı altında makul düzeyde görünürlük sağlıyor. Elbette bu parlaklık onu bir plaj tabletine dönüştürmeyecek ancak ev, ofis ya da bir kafe işte o gibi ortamlarda, aydınlık ortamlarda oluşabilecek yansımalarla başa çıkmak için fazlasıyla yeterli. Performans konusuna geldiğimizde Xiaomi Pad 7 Pro'nun iddialı donanımıyla dikkat çektiğini söyleyebilirim. Cihazın kalbinde Qualcomm'un 2024 yılında tanıttığı Snapdragon 8s Gen 3 işlemci yer alıyor. Bu işlemci 8 çekirdekli yapısı ve Adreno GPU'su ile yani grafik birimiyle beraber günlük uygulamalarda yine görevlere kadar pek çok senaryoda üst düzey performans sağlayabiliyor. Gerek çoklu görevler, gerek yüksek çözünürlüklü video akışları veya yoğun grafik isteyen oyunlar olsun, Pad 7 Pro bu yüklerin altından rahatlıkla kalkabilecek donanıma sahip durumda.
Cihazın üzerindeki zaten arayüz geçişleri de akıcı. Bunu buradan anlayabiliyorsunuz ve uygulamalar da hızlı açılıyor. Ve en güncel mobil oyunlarda performansı da yerinde, onu da belirteyim. RAM konusuna baktığımızda Xiaomi cömert davranmış. Cihazda 12 GB kapasitesinde RAM bulundurmuş ve fiziksel RAM'in yanı sıra ek olarak da 6 GB sanal RAM takviyesinde bulunmuş. Bu da özellikle arka planda çok sayıda uygulama açıkken bile tabletin akıcı kalmasını, akıcı davranmasını sağlıyor. Uzun vadeli kullanımlar için de oldukça umut verici bir yapı. Bu arada bu söz konusu olan 12 GB RAM ve yanında 6 GB sanal RAM desteği ve öte yandan güçlü işlemciyle beraber bu kombinasyon bu cihazın en az 4-5 yıl boyunca performans kaybı yaşamadan kullanılabileceği anlamına geliyor. Hatta cihaza iyi bakarsanız Pad 7 Pro'nun 8 ila 10 yıl arasında sorunsuz çalışması bile mümkün. Şimdi depolama kapasitesine geldiğimizde de burada 512 GB kapasitesinde UFS 4.0 dahili hafızanın yer aldığını görüyoruz. Harici microSD kart desteği maalesef bulunmuyor ancak bu kapasitede zaten pek çok kullanıcı için yeterli olacaktır. 512 GB gibi bir kapasiteden bahsediyoruz. Yazılım tarafına geldiğimizde burada da Pad 7 Pro'nun Android 14 tabanlı HyperOS arayüzüyle çalıştığını görüyoruz. Xiaomi'nin geliştirdiği HyperOS yazılımı sayesinde sade ve yüksek akıcılığa sahip olan özelleştirilebilir yapı sunulmuş ve bu da zaten kullanıcılar arasında beğeni topluyor akıllı telefon tarafında da. Bunu tabletlere görüyoruz. Yine arayüz geçişleri sorunsuz, animasyonlar akıcı ve genel deneyim oldukça tatmin edici bulduğumu söyleyeyim. Bir diğer konu tabii ki pil performansı. Xiaomi Pad 7 Pro kullanıcılarını üzmeyen bir tablo çiziyor. Bu noktada da cihazda 8850 mAh kapasiteli büyük bir batarya yer alıyor. Bu yüksek batarya tablete hem uzun bir bekleme süresi hem de aktif kullanımda gün boyu yeterli pil ömrü sağlayacak cinsten. Yoğun olmayan senaryolarda cihazın 3-4 gün boyunca beklemede kalabildiğini, aktif kullanımda ise tek şarjla bir iş gününü rahatlıkla tamamlayabildiğini söyleyebilirim. Gerek video izleme, gerek tarayıcı kullanımı veya yani internet kullanımı veya çevrim içi toplantılar gibi combo, karma kullanımlarda pil performansı oldukça tatmin edici gözlemlediğim kadarıyla. Şarj noktasında da yine 67 Watt hızlı şarj desteğine sahip. Ancak Xiaomi kutu içeride şarj adaptörünü dahil etmemiş. Bu da özellikle premium segmentteki bir cihaz için kullanıcılar açısından bir anlamda eksiklik olarak değerlendirilebilir. Marka resmi olarak 67 Watt'a kadar destek sunuyor bu tablette, ancak düşük watt değerlerine sahip adaptörler de tabii ki kullanılabiliyor. Elbette bu durumda şarj süresi de uzayacaktır. Öte yandan düşük güçlü adaptörlerle yapılan şarj işlemleri batarya sağlığı açısından uzun vadede daha az yıpratıcı olabilir. Onu da burada not olarak söylemiş olayım. Yani kısacası pil performansı açısından Xiaomi Pad 7 Pro hem yoğun hem de hafif kullanımlar için güvenilir ve uzun ömürlü bir deneyim sunuyor.
Evet, genel bir değerlendirme yapacak olursak Xiaomi Pad 7 Pro güçlü donanımı ve zengin özellikleriyle Android tablet pazarında dikkat çeken modellerden biri olacak kanaatindeyim. Snapdragon 8S Gen 3 işlemcisi, 144 Hz 3.2K çözünürlüklü ekranı, iddialı kamera yapısı ve HyperOS arayüzüyle hem performans hem multimedya deneyimiyle beklentilere karşılıyor. Buna tabii ki hoparlörler de dahil. Ayrı satılan Focus Pen ve Focus klavye desteğiyle sadece bir eğlence cihazı değil, aynı zamanda iş ve eğitim için de güçlü üretkenlik aracına dönüşebiliyor. Cihazın premium metal gövdesi ve ince yapısıyla da tasarım açısından başarılı bulduğumu da belirtmem lazım. Tabletin fiyatı ise 26.000 lira. Bu cihazı incelerken baktığımda yanına Focus klavye hediye olarak geliyordu. Fakat bu videoyu çekerken artık o klavye kampanyası bitmiş. Sadece tablet 26.000 lira. Bu anlamda ara ara kampanyalara bakmanızda yarar var. Tableti klavyesiyle beraber aldığınızda daha faydalı olacaktır. Yani eğer Android ekosisteminde güçlü ve çok yönlü bir tablet arıyorsanız Pad 7 Pro'nun listede yer alabilecek bir tablet olduğunu söyleyebilirim. Kabaca bu şekilde yani. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sorularınız varsa her zaman olduğu gibi bekliyorum. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.